Evet, mümkün. Son 10 maçımın 9'unda sadece Teemo oynayarak win streak attım arkadaşlar. Şu an güncel olarak West Master 279 LP'yiz. Grandmaster'a doğru kasıyoruz. Yüksek elo için Teemo'nun en güzel ürünlerini şu an ekrana koymuşumdur. Challenger bir Teemo oyuncusundan gördüm bu ürünleri ve gerçekten çok işe yarıyorlar. Eğer sen de böyle güzel win streakler yapmak istiyorsan ve lig çıkmak istiyorsan şu an kanalda 1v9 serisi çekiyorum. 1v9 atması en kolay şampiyonları gösteriyorum. Keyifli videolar izlerken oyun bilginin artmasını istiyorsan abone ol butonuna bas. 30.000 aboneye az kaldı. Şimdi Master 200 puan üstü 2 tane maç izleyeceksiniz. İyi seyirler dilerim.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
West MASTER'da 196 LP'den devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an karşımda Renekton var. Artık facecam'li videolara dönüyoruz. Hastalığım tam iyileşmedi. Fakat şu an o kadar kötü hissetmiyorum. Biraz daha kendime geldim. Biraz daha neşem, keyfim yerine geldi. Ve dediğim gibi 196 LP kadar çıktık arkadaşlar. Bu maç 200 LP olduğumu göreceksiniz muhtemelen. Oo, güzel Q çekti çocuk. Şimdi 2 level avantajını aldı. Dikkat. 1 milyonun ölmesi lazım. İkinci E'si de var. Onu da atacak. Çok güzel dövdük bu arada Renekton'u. Auto Q çok güzel. Şu an bu videoyu çektiğim tarih 25 Ekim arkadaşlar. Çok güzel vurdu. Güneş ve Manga'nın konseri var Aydın'da. Onun için hazırlandım. 2 saat sonra dışarı çıkacağım. Bizim ekiple buluşacağız. Konsere gideceğiz. Onun öncesinde dedim ki zaman boşa gitmesin. Video çekelim. Flashlayayım mı? Flashlamayayım. Büyük milyonu kaybettim be. Ya drop down mı konusunda emin değilim başta. Dedim ki şimdi konser anlatırken kill kaçırırsam arkadaşlar üzülebilir. Dalayım. Anlatırken kaçırmış olduk yine. Neyse, konsere gitmeden önce 2 saat boş zamanım vardı. Dedim öyle iş mi olur? Hemen YouTube'a video çekiyoruz. Bayağıdır da çekemiyordum. Şu an bir bahanem kalmadı. Artık video çekmeye başlamamız lazım. İçerikleri tam gaz devam arkadaşlar. Q'mu kullandım. Üzerime atlamak ister mi acaba? Hasarını yetmeyecek. Tamam. Şimdi çok güzel takası tamamladık. Fakat bu çocukta flash var. Burayı itip 5 level olsam aslında. Kanka bana Kha'Zix orada deme ya. Elim flash'ta. Evet, Kha'Zix burada gözüktü. Tamam, bizimkiler botu kesiyorlar. Ölmezlerse güzel. Base atmayacağım. Küçük minyon dalgası bana itiyor. O da öldü. Worth olmadı sanki. Aa, ölmedi, çok güzel.
Kha'Zix bizim kayıcılarda olabilir mi acaba? Kayıcılarda değilse devam etmek istiyorum. Ufak ufak can dolduruyorum. Renekton'dan da tek yemem. Flash'ım duruyor. Let's go. Bir base atalım. Büyü direnci ayakkabısına gidiyor şu anlık. Tamam, biz de bir ayakkabı alalım. Lan şok alır mıyım bu oyun? Alır gibiyim ya. Ya da almam. Bizim midi yediler. Oraya tıklasam yetişir miyim? Yetişemem. Flash bile atıldı. Bu minyon dalgası benim üzerime geliyor. Burada bekleyelim. Çok güzelsin Taliyah. Aşırı iyi. Bir önceki videoda bahsetmiş olmam lazım. Ehliyeti de aldım arkadaşlar. O anlamda da keyfim biraz yerine geldi. Bu 2 hafta biraz stres yapıyordum. Bizim hoca çok fazla kötüye şartladı. Hani çok güzel öğretti bu arada ama birazcık kötüye şartladı. Hani komisyon kötü gelebilir, sınavda şu olabilir, bu olabilir diye ama sınavdayken çok rahat bir şekilde ya sürdüm, geçtim. O da aradan çıktı. Önce Renekton'u bir timsah derisinden çanta yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra konserimize gidip eğleneceğiz. Ondan sonra bu hafta güzel bir haberim var size. Birçoğunuzun çok hoşuna gidebilecek bir haber. Yok kanka. Orianna'yı gördüm. Ondan da bir iki videoya haberiniz olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Auto Q, auto. Güzel. Ya bizim lane'in eşit gidiyor. Biz pek bir şey yapmıyoruz. Benim mana dayanmıyor bana. Güzel hasar takası attı. Bu W'sunu hızlı kullanan cinsten. Tutmuyor diğer Renekton oyuncular gibi. Potun birini basalım. Onda pot yok. Alt leveli çok güçlü Renekton. Taban hasarı yüksek. AD eşyası yok mesela ama kesinlikle çok fazla hasar çıkartıp beni kesebilir. Alamete başlayalım. Kha'Zix bottaymış. Bir tane daha. Tamam, o alamete başlayacağız. Benim buraya gitmem lazım. Renekton'u da güzel dövdük. Canımızı da fullledik. Tamam, bizim Taliyah alıyor zaten. Şöyle dürtelim. Güzel. Alamete ejder takaslamış olduk. Çok fazla altınımız var ama Renekton da base atmıyor. Ben bu avantajı almışken base atmam asla. Tamam, o TP'yi kullandıracağız o çocuğa. Ya gerçek misin sen ya? TP attığı yere bak, bir plate daha alacaktım ben kuleye atsaydı. Neyse, önemli değil. Plate zaten 125 altın veriyor. Satın alımı şu şekilde yaptım arkadaşlar. İtem böldüm çünkü Renekton bizi tekleyebilir. Tek yemek istemiyorum ve birazcık ezmeye başlamak istiyorum. Özgüvenli bir şekilde kafasına vurmak istiyorum. Kara mühürü de aldım. Kara mühür her türlü işe yarar. Siz rahat kalın. Kha'Zix mid'e bayağı oynuyor. Bizim Emre gibi aynı. Emre de Kha'Zix'le mid'e çok oynar. Hiç görmüyormuş gibi yaklaşıyorum. Kanka biz...
Oğlum sen gerçek olamazsın ama ya. Gözünü seveyim. Öyle yapılır mı hareket? W kaçırdın, çıks geri vites. Abi büyük minyon aldırmadım. Bas ultine. Çok güzel. Ultisini almak istedim. Işınlanı geldi mi acaba? Gelmediyse buradan bir plate daha çıkaracağım. Bir de bu küçük minyon dalgasını kaybettirdim Renekton'a. Auto Q attım, shutdown. Çok güzel. Çok çok güzel oynadık burayı ya. Bilerek orada geriye kaçmadım arkadaşlar. Yanımda minyonlar varken Kha'Zix bana daha az hasar atıyor. Olabildiğince bunu kullandım. Ace'ini kullandığını gördüğüm anda flash attım. Eğer Ace'ini kullanmadan bana vurmaya devam etseydi flash'ımı kullanmayacaktım. Ölüme bırakacaktım kendimi. Çok güzel oldu burası. Bence bu play'in üzerine abone olup like atmanız arkadaşlar. Bu play bunu hak etti. Sizce de hak etmedi mi şimdi? O kadar ince düşündük. Hemen ilerleyelim. Taha geldi Discord'da. Taha'ya da yayın açalım. Bu arada Discord'da da katılabilirsiniz arkadaşlar. Discord'da izleyiciler chatleşiyorlar. Sizler de etkileşime geçiyoruz öyle. Sohbet muhabbet dönüyor. Mid'de kıyamet kopuyor. Renekton da oraya yürüyor bence. Şuraya atayım. Renekton'u kesti bizimkiler. Ultisi yok. Nerede? Öldü o da. Çok güzel, çok güzel. Sayesini alması çok çok güzel oldu. Bir tık daha erken gelebilirdik ama bu biraz şey gibi oldu. Spider-Man 3'teki sahne gibi oldu. Harry'nin Spider-Man'i kurtardığı sahne.
Looks like just in the nick of time.
A couple minutes ago wouldn't have been so bad either.
What are you gonna do?
Büyük de Spider-Man hayranıyım arkadaşlar. Alamete başlamayacağım. Ejder alamet takaslamaya gelebilir Kha'Zix. Kha'Zix'in temposunu çok düşürdük bu arada. Bakın 9 level kaldı. Ben 12 levelim. Bizim Taliyah 10 level oldu. Çok güzel. Yakma hasarı geldi ya. Yakma hasarı geldikten sonra Q'lar güzel vurmaya başlıyor. Mantarları söylemiyorum bile zaten. Adama yarı canı attık. 155'e 133 milyon, o da çok güzel. Bu kuleyi bırakacak sanırım. Şu büyük milyonun ölmesini beklemek istiyorum da. Ölür belki. Tamam, büyük milyonu kaybettirdik. Bunlar önemli arkadaşlar yüksek elolarda. Yani düşük elolarda da önemli aslında da. Yüksek elolarda ekstra önemli. Çünkü adamlardan çok bir şeyler kapamıyorsunuz. Bu tarz hamlelerle geri düşürmeniz gerekiyor adamları. Şu an Vadinin alametine başlayacağız. Kha'Zix bot da. Taliyah benim arkamda. Taliyah alabilir. Artık base'de ikinci eşyamızı alınca takıma katılacağız. Şu an bizim tam takıma katılma zamanımız. Ya benim istediğim oyunlar bu şekilde oyunlar. Oyun eşit gitsin. Ve ben lane'den çıktığımda farkımı göstermeye başlayayım. Şu an lane'den çıkıyorum resmi olarak. 17-16 skor. Alamet aldırdık. Alametle mid kuleyi de aldırmış olduk bu şekilde.
Bizim bot lane ölmüş. O apayrı muhabbet. Tamam güzel, Taliyah çıktı. Kanka o flashlayacak sana. Keser yine. Yok, kesemedim. Benim şu an bota gitmem gerekiyor da. Kha'Zix beni bir yerlerden kapatabilir. O yandan arkasında oynuyor olabilir. Şöyle temkinli bir şekilde, aynen öyle. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Yani yüksek elo'da çok fazla yaparlar. Side lane iten oyuncunun arkasına geçme muhabbetini. Dikkat etmekte fayda var. Biz 14 seviye olduk. Şu an oyundaki en fazla seviye bizde. Bize yakın bir tek Renekton var. Çok güzel. Asist bile aldık ondan. Mantar yedirmişiz. Çok güzel. Orayı kazandılar. Oraya yardıma gitmem lazım şu an. Oo. Enemy triple kill. Ben de geliyorum kankam. Flashlamayacağım ya. Tuttun sen onu. Yüksek elo maçlarda bunu hatırlatıyorum ama hatırlatmamda yine fayda var. Yüksek elo maçlar birazcık böyle dönüyor arkadaşlar. Ben level farkımı açmaya çalışıyorum karşı top lane'e. Farmıma dikkatli yapmaya çalışıyorum. Takıma zamanda katılıp zamanda split push'a gitmeye çalışıyorum. Öyle çok fazla kill aksiyonu her maç dönmüyor. Döndüğü maçlar tabii ki oluyor. Ama her maç değil. Ben oraya gitmeyeceğim bu arada. Benim buraya gitmeye devam etmem lazım. 2'ye 1 takas oldu, orası worth şu anlık. 2'ye 2 olması da worth. Neden worth? Çünkü ben buradan kule açacağım. 600 altın gelecek bana da. Tamamdır. Güzelce split push'umuzu yaptık. Şimdi buraya son görüş mantarlarımızı atacağız. Burayı da alıyoruz. Tamam. Güzel. Bizim çocuk yakaladı onu. Geliyorum. Öldü. Çok güzel. Şimdi aldık bu oranı. Sylas güzel oynuyor baya. Ben bu arada 200 altın daha oynarım. Rabadon'un şapkası alabiliyorum 3. eşya. 200 altın daha oynarsam. Kanka görüşürüz. Vallahi da görüşürüz, billahi da görüşürüz. Sen tek gelmiyorsun direkt üzerime atladığına göre. Ayakkabı bitirmedik ama Rabadon bitirdik arkadaşlar. Şu an dehşet güçlüyüz. 7 stack kara mührümüz var. Ama şu gücümüzü artık bir yerde kullanalım. Bu çocuk mantar yemiş. Bu çocuk da mantar yemiş. Bize bir gölge alev de lazım. Aha güzel. Onu yakaladık. Oyun bitiremeyiz bence burada. Kör attığım için vuramadı bizim çocuğa. Çok güzel. O mantar yemiş ama base'e yetişir. Ya burada güzel bir fight atacağız, bitireceğiz. Ya da 3 inhibitor yapacağız. Sanki bittiği gibi burada oyun. Oo. Tamam. O Kha'Zix öldü.
Bir mantar attık. Bum. İkisi de yedi. Sen bir öl. Tamam. Değil, sen de öl. GGVP. Çok güzel oyun. Çok çok güzel oyun. Perfect KD ile de oyunu bitirdik. 23 LP geldi. Master 215 LP olduk arkadaşlar. S artımızla kazanmışız. Hasar grafiğinde takım maksimum hasarını atmayı başarmışız arkadaşlar. Bakın skorda çok fazla katkım yok gibi gözüküyor. Ona rağmen maksimum hasar atmışız. Çünkü sağa sola attığımız mantarlar vardı. Yine geldiğimiz zaman güzel hasarlar attık. Oyun biraz daha bana baksaydı çok çok daha fazlasını atardım. Zaten biliyorsunuz bunu. Renekton'dan Nautilus'tan bile daha az vurmuş. Top lane farkını koymuşuz diyebiliriz. Fakat bu maç size yeter mi? Bence yetmez. Eğer like'ınızı atıp aboneniz olduysanız şimdi size bir sonraki oyunu sunayım. Şu Sante'nin flash'ını alsaydık arkadaşlar ya. Tamam. Tamamdır. İkinci maçımıza geçtik arkadaşlar. İlk kanla başladık. İki kara mühür stack'imiz var. Bir de üzerine ekstradan can satın aldım. Şu an Westmaster 257 LP'yiz arkadaşlar. Sadece Teemo oynayarak 257 LP'ye çıktık. 9 maç üst üste kazandık. 9 maçın 8'i Teemo, bir tanesi set. Arkadaşlar ben yüksek elo'da çok fazla işe yaramayan bir karakterle oynayıp 250 puan kasabiliyorum. Siz her türlü lig kasabilirsiniz. Daha güçlü karakterlerle, daha böyle taşıyıcı karakterlerle. Özellikle o birçok insanın kaldığı düşük elo'lardan her türlü çıkarsınız. Benim son zamanlarda paylaştığım düşük elo'dan çıkma rehberi şampiyonlarına bakmayı unutmayın. O videoları izlemeyi unutmayın. Detaylıca 1 ve 9 atan şampiyonları gösteriyorum. Bakalım şu an bu maçta kazanırsak 280 LP olacağız. Güzelce döküyoruz Sante'yi. Yüksek Elo'da bu kadar güzel puan kasmamızın şerefine çok güzel like'lar bekliyorum arkadaşlar sizden. Önceki like istediğim videoya çok çok fena like'lar geldi. Ben bile şaşırdım. Ben dedim hani o videoda demiştim, benim izleyicim niye like atmıyor? Videolar iyi izleniyor dakika olarak. Hani videonun ilgileri yüksek istatistiklerde ama like gelmiyor demiştim. Sonra bir baktım o videoya deli gibi like atmışsınız. Demek ki söylememi bekliyormuşsunuz siz de. O yüzden ara sıra şöyle bir hatırlatacağım. O like'lar için de şimdiden teşekkürler. Eğer üst üste like'lar böyle artmaya devam ederse YouTube bizi güzelce önerir. Kanal güzel beğeni aldığı için. Şimdi Sante'yi dövmeye devam edelim. Sante erken oyunu kolay bir eşleşme arkadaşlar. Erken oyunda bu şampiyonu döversiniz. Ben kara mühür ile başlamasam daha iyi. Ekstra can satın almasam daha iyi. Skill'lerini dojladığımız sürece rahatça dövüyoruz. Bir tane kule iti yedik ama önemli değil. Potun bile kullanmıyorum. Hecarim'i görüyorum çünkü. Hecarim'i görüyorum çünkü. Hecarim buraya geliyor. Benim buraya itip çıkmam lazım. Biliyorum kanka. Gözüm küçük haritada. Auto Q attık. Hasarımızı vurduk. Tamam. Hecarim yetişemez. Hasar atıp çıkacak. Hatta bir tane vurayım şöyle. Can çekeyim. Güzelce döktüm.
I know everything that happens here.
Hadi. Hadi Reis. Yap hareketini.
Death has a name.
Auto Q attım. 33 can, 29 can. Kanka sanki öleceksin gibi hissettim. Tamam, güzel. Asistimizi aldık. Güzel baitledik Graves'a. Graves geliyorum ping'i attığı için ben orayı oynadım bu arada. İyi ki de oynamışız. Şu an şöyle bir base atacağım. Biraz minyonlar stackleniyor ama daha fazla kalamam. Oo, güzel vurdu.
We ain't all making it out of here.
Her türlü canımızı dolduruyoruz. Arkadaşlar bu arada bu kadar puan kastık. Bu puanı bugün sayfasıyla kastım. Maç geçmişinde gözüküyordur zaten. Bugün sayfasında oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Lane kaybetme lüksünüz yok. Bazı matchup'larda düşük elo'da daha saldırgan rünler girmeniz gerekiyor zaten. Saldırıdan veya elektrik var gibi. Ama eğer lane'de zorlanıyorsanız Teemo'yla bugünlerde lane kaybetmiyorsunuz. Yani bazı kazanacağınız eşleşmeleri kazanmanız biraz daha zorlaşıyor. Fakat kaybetmek çok düşük ihtimal. Counter matchup gelmediği sürece ve siz iyi oynadığınız sürece. Şimdi bu çocuğun iki tane atılma skill'i var. Onlara dikkat etmem lazım. Ve karın bot da. Mantarın birini buraya atacağım. Güzel, bizimkiler botu kesiyor.
1, 2, 3, 4. This one's for Johnny.
Kim geliyor? Birisi geliyor bana sanırım. Çok fena ping atılıyor. Ping atılmasaydı bu arada savaşmaya devam edecektim. Hecarim geliyormuş. Mini haritadan bakamadım. Mantar yemiş, ben burayı da iteceğim.
More.
Onu kes, asistimi ver. O W'yu kaçırmasa. Ay güzel. Asist alamadık ama olsun. Mantarımız Hecarim'in yerini gösterdi. Bizim çocuk da hemen adamın ormanına girip kesti. O görüş mantarları önemli arkadaşlar. Ha, top lane'de arkadaşlar 9 dakikada 2 skor katkınız varsa bu elolarda güzeldir. Çünkü top lane'de 2 skor katkısına katılamazsınız şu elolarda. Olayın dönmesi lazım yani top lane'de. Adam 8'ine katılmış Graves jungle olarak. Adam bu arada büyü direnci kasmayacak. Aldığı eşyalara bakılacak olursa şimdi buzdoğan eldivene gidiyor. Tutuşturum gelince ben bu çocuğu keserim. Pasifi aldık. Kuleye vuruyoruz.
I used to live by a cove.
İyi deneme kankam. <laughs> İyi deneme. Beni kule altına atmaya çalıştı. Başarısız. 9 seviye olduk. Teemo'nun Ace'inin en fazla vurduğu seviye. Bizim at nerede acaba? Auto Q.
Another mushroom, another victim.
Auto. Riske atmayacağım. Güzelce kestik. Kolay bir kill oldu bayağı. Dediğim gibi adam büyü direnci olmadığı için rahat bir şekilde hasarımızı çıkartıyoruz. Almam gereken tüm alt eşyaları aldım. Üzerinde 5 tek kara mührüm var arkadaşlar. Yani şu an dehşet güçlüyüm. Zaten 30 milyon fark da var. 2 kill parası ediyor bu yaklaşık. Oo, Jinx'in kill gitti. Shutdown vermiyorlar ama. Oo, Thresh de gitmiş olabilir. Ya manası yetmez.
Tall folk don't last long round here.
Aman diyeyim.
You're welcome.
Adam niye saldırmıyor bana?
Let the poison do its
Kanka ben bayağı vuruyorum sana. Graves ultiyi mi istedi?
Swiftly!
Yani kestik kolay bir şekilde. Lan. Minyonlar. Adam minyonları vurmuyor.
We wait.
Ama bu kule hala niye bana vuruyor?
Never leaves the jungle. I'm everywhere.
Vadinin alameti büyük minyonumu çaldı. <laughs> Neyse güzel. Bir tane şuna vurayım, can çekeyim.
Natural born killer. Blind 'em.
Adamın yanlışlıkla Gromp'unu çalıyorduk. Çalıyorduk derken gerçekten alıp cebimize koyuyorduk, götürüyorduk.
There's no...
Zed şu an shutdown'ı verdi işte. Yine vermedi. Bu çocuk deli. Ben daha fazla zorlamayacağım. Şöyle yapalım.
Let 'em die slow.
Aa, verdi shutdown'ı. İnanılmaz. Adamın kaçtığı yere bak. Flash'ım var aslında. Kuş almak gibi ucubelik yapıyor musun? Yapıyorsun da sen hacker mısın ya? Ben seni nasıl yakalayayım?
Got a little surprise for 'em. You don't know about war.
Azir'e mi baitliyor?
Bug out!
Tamam kanka. Üçünüzle birden savaşmayacağım.
For yours truly.
Graves rahat durmuyor. Adamın redini çalıyor. Hatta adamı da kesti. Çok güzel. Oyaladığımız boşa gitmedi en azından. Burayı bırakıyoruz. Vadinin alametine gidiyoruz. Takım kazanıyor arkadaşlar ama riske atmıyoruz. Böyle kaç defa maç kaybettiğim oldu. Şu an yapmamız gereken doğru oyun vadinin alametini almak. Bunu alacak kadar güçlüyüz. Tek sıkıntı Hecarim gelmesi olur. Onu da riskini alacağım şu an. Teemo zaten vadinin alametini rahat alıyor arkadaşlar. Hele öne geçtiyseniz çok çok rahat alıyor. Şekil A.
Turns out, I'm being killing.
Ormancıya ihtiyacınız bile yok. 10 numara. 200 ekstra altın. Bir de kule alınca ekstra altın kazanıyoruz. Şimdi Jinx bota gidiyor. Bu kırmızı güçlendirme bana kalacak. Ejder çıkıyor. Base'de alabilecek çok güzel bir eşyam yok. Mid'e gidiyoruz. Ya buradan bir kill aldıracağız.
Never get attention.
Bu kill'i çalabilir miyim acaba? Çaldım.
Another
Ya, aldık. Oo, CTRL 6 bizde de var kanka. Bu hesapta 3 tane tik çıkmıyor ama ya.
always rains.
Flashlamayacağım sana. Üzerinde 700 altın shutdown var arkadaşlar. Azir'i yani 0-3 bir Azir'i kesmek flashlamama work değil.
Burayı da açalım. Mid'de iki kule açarsanız görüşünüz çok fena olur. Hani mid kulesi iki jungle'ın da görüşünde çok önemli. Kenar kuleler kadar altın vermiyor mid'in ikinci kulesi. Fakat görüş anlamında çok daha büyük avantaj. Hani bir tane kenar kule mi derseniz yoksa ikinci mid kulesi mi derseniz ikinci mid kulesi her zaman daha büyüktür. Geliyorum. O adam da o kadar da tanklık yok yani. 0-4 oldu. Yoksa bu maçı da mı Perfect KD ile kapatacağız? 10 yük kara mührümüz var bu oyunda. Şuraya mantarları atalım. Çok altınım var da. Kuleye 2-3 vuralım. Hazır bir dalga daha pushlamaya çalışırsa kesmeyi oynayabiliriz belki.
Look alive!
Kestik. Kestik. Sante shutdown aldı Zed'den. Bizimkiler satışı koydular. Thresh de öldü.
Erased by a code.
Kanka o kuleyi al. Ben sana yardıma geliyorum. Tamam.
I forget when I started fighting.
Şuna bir oto daha atacağım. O öldü. Buna. Onu da sen kestin. Kestin. Kestin kestin. Hadi Jinx, yorma bizi. Ver asistimizi. Abi de ölecekti çocuk. Keşke peşirseymişim.
B I K.
Ve sonunda sur geldi arkadaşlar. GG's, bir perfect KDA daha. Ve victory. 22 LP geldi. 279 LP olduk. S artı kazanmışız. Hasar grafiğinde de şöyle bir hasar atmışız arkadaşlar. Bu oyun maksimum hasarı Z vurmuş. Karşıda Sante 4K hasar atmış. Sante'yi Thresh bile 2'ye katlamış. Ürünler bu şekilde ve bu maçla beraber Teemo ile üst üste 9 veya 10 maç kazanmış oldum arkadaşlar. 280 LP'ye kadar çıktık diyebiliriz. O halde size son bir soru soracağım arkadaşlar. ST, Warwick'e, Voli'ye çektiğim gibi Teemo ile de düşük elo'dan çıkmak için 1v9 rehberi çekeyim mi? Çünkü ben bu yaptıklarımı yüksek elo'da yapıyorum. Düşük elo'da kat kat daha güzel taşıyabileceğiniz şekilde Teemo'yu gösterebilirim. Eğer isterseniz aynı şu an ekrana koyduğum konseptteki gibi Teemo videosu da çekeceğim. Tamamen sizin yorumlarınıza bağlı. Bunu da mutlaka belirtin. Eğer West'te Grandmaster kasma serüvenimi merak ediyorsan ve takip etmek istiyorsan abone ol butonuna basıp zilleri açmayı unutma. Geldiğin, izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakal. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.